Arkadaşlar, benim adım Görkem. Arkadaşlar, bugün G T A San Andreas oynuyoruz. Dur. Dur. Heh, G T A San Andreas oynuyoruz. Şu an tutacak kimsem olmadığı için çok zor kulaklığı takmak falan şöyle. Arkadaşlar, şöyle kendime tutayım. Bana doğru. Aynen. Arkadaşlar, oyunumuz işte. Oyun oynamak biraz zor olacak. Evet, bakın. Arkadaşlar, işaretlediğim yere gidiyorum. Size sesi duyurmak için size takacağım. Arabadan anan. Arkadaşlar, ses sesi duyamıyorsunuz. Size yaslayacağım.
So enjoyed my time in Europe.
Arkadaşlar, duyamıyorsunuz ama. Ne yapsam ne belli değil. Arkadaşlar, olmuyor ya. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Ben çekemiyorum. Yanımda biri olunca belki çekerim. Hadi görüşürüz. Bye.